Herkese merhaba arkadaşlar. Böyle kekler yaptık bugün annemle beraber. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle de süslerimiz var. Bir tane böyle rengarenk, ne diyeyim, makarna gibi. Böyle gümüş. <laughs> Biraz dağınıklık oldu ama olsun olsun bir saniye. Evet arkadaşlar, biraz aksi oldu. Döktüm şu gümüşleri gösterirken. Bir dakika şöyle göstereyim. Yine döktüm. Şöyle. Nerede? Şöyle parlıyor. Bir tane böyle var. Kahverengi süsümüz. Böyle altın sarısı da var süsümüz. En güzeli de bu rengarenk yıldız. Bunu buna dökeceğim. Hadi bak. Şimdi ilk olarak bu kekimizden başlıyoruz. Anne, sen de bunları açabilir misin?
Efendim kızım? Tamam.
Tamam. Şimdi ben ilk olarak yıldızdan başlıyorum. Şu biraz alalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Döküyoruz. Hemen böyle yaydıralım bir güzel. Çok hafif daha alayım. Evet, bu da böyle oldu. Şimdi süslerimizden dökeceğiz. Şunlardan dökelim. Gördüğünüz gibi. Şöyle döktük.
Koyabilirsin daha.
Anne bir tane de bundan koyuyorum. Sonra bunu alıyorum. Biraz aldım, koydum. Şöyle dağıttım yine her gibi. Sonra bundan mı bu sefer? Tamam şimdi. Nasıl döktüm? Hafif biraz bunu dökeyim. Tamam yeter. Allah. Lütfen. Şimdi sos alıyoruz. Yine sosumuzu döküyoruz. Bir güzel keklerimiz oluyor. Ben çok seviyorum böyle. Annem her zaman yapıyor bana. Dünyanın en güzel kek. Şöyle bu sefer bundan dökeceğiz. Şöyle göstereyim.
Tamam, yeter. Şöyle oldu. Şimdi bir tane de yıldız yine yapıyorum. Şöyle alıyoruz. Döküyoruz böyle. Şöyle böyle. Biraz, biraz daha böyle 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 böyle. Yapıyoruz. Tamam, şimdi bu sefer de yıldızımıza yıldız. Şöyle göstereyim. Çok geldi ya.
<laughs> Gelsin. Çok güzel oldu.
Böyle şöyle çok güzel oldu bu.
Evet, en güzeli oldu.
Bir tane böyle yine her zaman bir şöyle alalım, koyalım. Tamamdır. Şimdi ben bundan yine bundan biraz koyalım.
Hangisinden koyduk şu an?
Makarna, <laughs> renkli makarna.
<laughs> Rengarenk.
Evet, renkli makarna.
Gökkuşağı gibi.
Evet. Bunu öyle. Şöyle yine alalım. Uuu, şöyle şu biraz, biraz da burayı, biraz burayı da burayı dökelim. Sonra böyle her yere dağılsın. Şimdi hangisi?
Hangi renk kaldı?
Bu.
Evet. Kase de var.
Arkası da varmış.
Evet.
Uğraş. Şöyle alalım.
O küçücük parmaklarına.
Tamam, bir böyle oldu. Yuvarlak aldık bu sefer. Şöyle dağıtalım. Bundan dökeceğim bu sefer. Anne yardım edebilir misin?
Hadi gel bakalım. Evet, güzel kızım.
Şöyle annem dökecek şimdi.
Böyle tamamen dökülmesinler diye. Hoppala, inciler döküldü.
Böyle oldu.
Beyaz inciler.
Bir tane de böyle. En çok siz hangisini? Yuvarlak mı beğendiniz? Yıldız mı beğendiniz? Ben yıldız beğendim ya. Çünkü ilk defa yıldızlı yiyorum. Annem kap almış yeni. Çok güzel. Şaşırdım ben de. Eve gelince kek yanmış. Dedim bu kokular ne? Şimdi bunları da dökeyim. Şöyle. Tamam. Bu da bitti. Şöyle gösteriyorum. Ee, başka kal. Bir tane bunu yiyeyim. Şöyle göstereyim. Bir tane. Hmm. Çok güzel. Evet arkadaşlar, kekimi yedim. Abone olursanız çok sevinirim. Siz hangisini beğendiniz? Bunu mu beğendiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bunu mu beğendiniz? Bunu mu beğendiniz? Yoksa bunu mu beğendiniz? Bunu mu beğendiniz? Veya bunu mu beğendiniz? Bunu mu beğendiniz? Bunu mu beğendiniz? Son olarak da bunu mu beğendiniz? Görüşürüz. Bay bay.